Altın ve Rosenkreutz Cemiyeti. Gold und Rosenkreuz'ü, Altın ve Gülü Haç, ilk kez bin yedi yüz on yılında Breslau'da Samuel Richter'in, Altın ve Güllü Haç Kardeşliği'nin Felsefe Taşı Hazırlamanın Gerçek ve Tam Yöntemi, adlı eserinde duyuyoruz. Richter, Halle'de teoloji okumuş bir Ladır rahibiydi ve ayrıca Altın ve Güllü Haç Kardeşliği'nde Sincerus Renaissance, samimiyetle yeniden doğan, lakabını kullanırdı. Bu önemli çalışma sadece birkaç simya işlemini açıklamakla kalmıyor, kardeşliğin anayasasını ve kurallarını da açıklıyor. Richter'in zamanında kardeşlik çalışmalarını birbiriyle paylaşan gevşek bağlarla bir araya gelmiş bir grup simyagerden oluştuğu gözükmektedir. Bu kardeşliğin çok yaygın olduğu ve gizli çalıştığı anlaşılmaktadır. on sekizinci yüzyılda Almanya'da Gül Haç geleneğin gelişimi sadece Framasonluğun yaygınlaşması birlikte anlaşılır. Hamburg, Hannover ve Frankfurt'te yerel büyük localar kuruldu. Prusya'da Büyük Frederick bin yedi yüz kırk dört yılında Üç Küre'nin Büyük Milli Ana Locası'nın ve bin yedi yüz yetmiş yılında İsveç'te Zinnendorf altında İsveç Riti Büyük Locası'nın Üstadül Muhteremi oldu. Framasonluğun hermetik ritlerinin yaygınlaşması aydınlanma çağının materyalist görüşüne karşı bir tepki olarak yorumlanabilir. Bunların arasında en önemlisi bin yedi yüz elli beş yılında Karl Gadolf von Hunt tarafından kurulan ve hızlı bir şekilde Alman eyaletlerinde yayılan Strict Observance'tı. Bu simya sembolizmi üzerine dayanıyordu ve simya dönüşümünün sırlarını vaat ediyordu. Böylelikle gevşek bağlarla kurulu söz konusu simya cemiyeti bin yedi yüz elli yedi yılında Fichtelt tarafından yeniden organize edildiğinde, daha fazla framasonik bir özelliğe bürünmüştü. Bu cemiyet her on yılda bir reformdan geçip, bin yedi yüz altmış yedi yılında yeniden gözden geçirildi, bin yedi yüz yetmiş yedi yılında ise genel bir reformdan geçirildi. Böylece, kardeşlik belirgin framasonik bir yapıyla ortaya çıkmıştı. Hatta, Gold und Rosenkreutz Order'e, Fraternitas Orii et Rosae Christ, üyelik sadece usta masonlara verilirdi. Framasonik Gold und Rosenkreutz Order on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında Alman eyaletlerde yayıldı ve sadece Strict Observance Riti ona rakipti. Kardeşlik, sekiz Ağustos bin yedi yüz seksen bir yılında Büyük Frederick'in yeğeni ve veliahtı Prens Frederick William iki'nin kardeşliğe üye olmasıyla doruk noktasına ulaştı. Kardeşlikte prensin önemi göz önüne alınarak ona hareketin efsanevi kurucusu Ormesus'ten kaynaklanan Ormesus Magnus adı verildi. bin yedi yüz seksen altıda prens tahta çıktığında Prusya Sarayı kardeşliğin üyeleri ile doldu. Cemiyetin kardeşleri tarihi Gülhaç geleneğinin bütün öğretilerini etüt ettiler ve öğrettiler, bunların arasında simya, teurji, gnostisizm, kabala, hermetizm, astroloji ve ezoterik Hristiyanlık bulunuyordu. Birçok geleneksel simya yazıtları kardeşlik tarafından inceleniyordu, bunların arasında Mathadanis, Fichtelt Gichtel'in eserleri, Eş Metzaref ve Orea Catena Homeri vardı.
Kabalistik ve Hermetik yazıtlarında önemli bir rolü vardı, bunların arasında Knorr von Rosenroth'un, Kabbala Denudata ve George von Welling'in, Opus Magnum Mago Cabalisticum et Theologicum, vardı. Ancak cemiyetin en önemli öğretileri derece ritüellerinde ve derece belgelerinde aktarılmaktaydı. Gold und Rosenkreutz Order'ın derece yapısı dokuz dereceden oluşuyordu. Bu yapı sonradan on dokuzuncu yüzyılda Societas Rosicruciana in Anglia, S R I A, İngiliz Gül Haç Cemiyeti ve Hermetic Order of the Golden Dawn, Altın Şafak Hermetik Cemiyeti, tarafından alınmıştı, üste ek bir onuncu dereceyle. Altın Şafak Hermetik Cemiyeti ve R R artı ek, Yakut Gül ve Altın Haç Cemiyeti'nin her derecesinin mistik sayı, mistik unvan, sembolleri vesaire. Ayrıca Gold und Rosenkreutz Order'den alınmıştı. Konfederasyonun R R artı ek arşivleri bu önemli Gül Haç Cemiyeti'nin tüm külliyatını içermektedir. Hatta bin dokuz yüz doksan dokuz yılı genel reformasyondan sonra Gold und Rosenkreutz Külliyatı R R artı ek Cemiyeti'nin yeni müfredat programının köşe taşı olmuştur. Şimdi bahsedeceğimiz Gold und Rosenkreutz Order'un dokuz derecesi kısaca özetlenmiştir. Yukarıda cemiyetin talimatlarını içeren gizli bir on sekizinci yüzyıl Gold und Rosenkreutz Order şifre el yazmasının ilk iki sayfası bulunmaktadır, Konfederasyonun R R artı ek arşivlerinden. bir Juniors. İlk Juniors derecesi, esasında Theoricus derecesinde başlayan Gold und Rosenkreutz sistemine geç bir ilavedir. Bu derece Framasonluğun ilk üç derecesi tarzından devam edip öğretileri ritüellerinde içerilir ve Masonluğun ilk üç derecesi simyasal bir açıdan anlaşılır. Not, Altın Şafak Hermetik Cemiyeti bu derecenin adını Zelator olarak değiştirdi. iki Theoricus. İkinci derece olan Teoretişen Brüder'de cemiyetin asıl çalışmaları başlıyor. Bu derecede inisiye henüz simyayı uygulamaya başlamıyor, ama ritüel şeklinde bazı simyasal talimatları alıp sonradan simya teorisini etüt eder. üç Practicus. Practicus diye adlandırılan üçüncü derecede, inisiye bizzat laboratuvar simyasını uygulamaya başlar. Adaya ilerlemeden önce hakim olması gerektiği bazı temel simya işlemleri konusunda talimat verilir. Bu derecenin esas simyasal işlemi kuru yöntemle bir menstruum ve regulus oluşturmaktır. dört Philosophus. Dördüncü, Philosophus derecesinde inisiyeye, özellikle nemli yöntemle, lapis minerali, mineral taşı, elde etme konusunda, ek simya talimatları ve görevler verilir. The Frères Aînés de la Rose artı Croix, F A R C, cemiyeti de nemli yöntemi kullanırlar. Yukarıda Gold und Rosenkreutz Order'in dördüncü derecesinin gizli talimatının ilk sayfasının bir bölümü gösterilmiştir, Konfederasyonun R R artı ek arşivlerinden. beş Minor. Beşinci derecede minor adept ek kabalistik ve simyasal talimatlar edindiği karmaşık bir ritüelden geçer. Bu dereceyle ilişkili simyasal işlemlerle ilgili ek yazılı talimatlar vardır. Bu derecenin esas simyasal çalışması tıbbi taşı imal etmekle ilgilidir. altı Major. altıncı derece, Major Adept'in ritüeli yoktur. Bu dereceyle ilgili ek yazılı simyasal çalışmalar konusunda talimatlar vardır. Bu derecenin esas simyasal çalışması aurum potabil'in, içilir altın, gizli ateşi kullanarak imalini içerir.
yedi Adeptus Exemptus. yedinci derece, Exempt Adept'in ritüeli yoktur. Bu dereceyle ilgili olarak ek yazılı simyasal talimatlar vardır. Bu derecenin esas simyasal çalışması felsefi vitriol, filozofların zümrüdü ile felsefe taşının imalini içerir ve metallerin çoğaltılması ve dönüşümü ile ilgili talimatlar da içerir. sekiz Magister Templi. Gold und Rosenkreutz Order'in sekizinci derecenin gizli talimatları, Generals Constitutions Octavi Grades, F artı R C başlığını taşır. Dikkate alınması gerekir ki, cemiyetin her kademesi genel reforma tabiydi, her yüz on bir yıl, bin altı yüz altmış altı, bin yedi yüz yetmiş yedi, bin sekiz yüz seksen sekiz ve yakın tarihte bin dokuz yüz doksan dokuz. Ancak, Gülhaç kurallarına göre, her zaman ve halen Magister Templi derecesindeki talimatların içeriğini değiştirmek yasaktı, zira bu talimatlar asil yöntemle felsefe taşını elde etmenin gizli yöntemini içerir. Yukarıda gösterilen Gold und Rosenkreutz Order'in eski imperatoru, başkanı, Foebron'un imzası Magister Templi yeminini içeren F artı R C Cemiyeti'nin sekizinci derecesinin gizli talimatlarının ilk sayfasının altında gözükmektedir, Konfederasyonun R R artı ek arşivlerinde el yazması suretinden. Foebron'un aslında Doktor Bernard Joseph Schleiss von Löwenfeld'in kardeşlikte adıydı. dokuz Magus. Magus derecesi Gold und Rosenkreutz Order sisteminin dokuzuncu ve en son derecesiydi. Gold und Rosenkreutz Order Teurjik, Magical, sisteminin kalbi Magus derecesine saklanırdı. Çünkü, yüce teurjinin herhangi bir değeri olabilmesi için, önceden felsefe taşı elde edilmesi gerektiğine inanırlardı. Konfederasyon arşivlerindeki belgeler Altın Şafak Cemiyeti Majisi ile belirgin bir bağı göstermektedir. Örneğin, R R artı ek majikal aletler kutsama formülleri direkt olarak G artı R C kutsama ritüellerinde alınmıştır. Bu teurjik sistem dışında, Meciler aynı zamanda Arcana Arcanorum'un sırlarına inisiye oluyorlardı. Gerçek Arcana Arcanorum tarih boyunca gizli ezoterik cemiyetlerinin elitlerin etlerinin en gözde ezoterik aktarımıydı. Yüzyıllardır aktarılıp Gold und Rosenkreutz Order'e geçen gerçek Arcana Arcanorum, günümüzde Reverenda Confederatio et Sincera Fraternitatis at Rosicrucian Sanctum Sanctorum'unda sadakat ve dikkatle saklanmaktadır. Yukarıdaki sayfa sıkça yayınlanan, Geheimfiguren der Rosenkreuzer, Gülhaçlıların Gizli Sembolleri eserindendir. Bu iyi bilinen eseri burada göstermemizin sebebi sadece Mecilere emanet edilen en yüksek G artı R C ezoterik aktarımı Arcana Arcanorum, Sırların Sırrı, konusunda verdiği referansa dayanıyor. on Ipsissimus. onuncu derece Altın Şafak Hermetik Cemiyeti tarafından ilave edilmiştir ve Gold und Rosenkreutz Cemiyeti'nin dokuz dereceli sistemini Kabala'daki Hayat Ağacı'nın on Sefirot sistemine uyarlamak için konmuştur. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.